Fenerbahçe için bir rüyadı, benim için bir hayaldi. İki taraf için de bu muhteşem bağlantı artık olacak. O yüzden çok mutluyum. İnşallah takıma sahada yeteneğimle faydalı olacağım Allah'ın izniyle. Başarılı bir sezon geçiririz takım olarak. Ben inanıyorum Fenerbahçe'ye. Her zaman inanmışımdır bir Fenerbahçeli olarak. O yüzden burada olduğum için de çok mutluyum. Herkese teşekkür ediyorum. Büyük kulüplerde oynadım ama Fenerbahçe farklı bir şey benim için. Sevdiğim bir kulüp. Çok değer verdiğim bir kulüp. O yüzden elimden geleceğini, yani elimden geleni yapacağımı inanıyorum. Sabırsızlıkla bekliyordum. İnşallah takım arkadaşlarımla artık antrenman yapıp da en kısa zamanda inşallah sahada olacağım. Takıma yardım etmek istiyorum.